Yine şiirler okunacak bir hafta başlangıcı olması dileğiyle yoğun program, yoğun haftaya başlayalım. Bu hafta bayağı bir yoğunluk var. Futbol dışı olaylar var, futbol dışı olaylar var. Sayın Yönetmenim Ferhat Doğan'a merhabalar diyorum.
Merhaba herkese.
Ee, arkadaşlar bize gelen şeylerle, sorularla, sizin şeyinizde, sorularınızla hemen başlayalım yoğun gündeme.
Hocam Konya Samsun maçıyla başlamak istiyorum. En çok maçtan puandan ziyade ilk etapta maçın saati eleştirilmiş bütün taraftarlarımız tarafından.
Başlayalım.
Maç beşte, evet.
Şimdi hafta içi hocam haklı. Şimdi işinden işi var, mesaisi var falan. Ben düzelir diye bekliyordum ama hala şu ana kadar düzelmedi bildiğim kadarıyla.
Evet.
Bir on dokuz yirmi olsa mesela on dokuzda olur. Yani yedide de olabilir.
Evet.
Bence yanlış yapıyor bu planlamayı yapan arkadaşlar. E, saat planlamalarını. Bir şey diyeceğim buradan sana da haberin olmayan bir şey söyleyeyim. Bu, bu planlamaları benim öğrencim yapıyor biliyor musun? Yani iyi. Gerçekten.
Öyle mi?
Evet. E, federasyonda yıllardır orada.
O zaman Samsunlu biri var. Evet.
Samsunlu, Samsunlu aslında. Kimse bilmez. Buradan adını vermeyeceğim şimdi kendisi şey yapmadan. Ama o yapıyor. Planlamaları o yapıyor.
Evet.
Epeydir de görüşmedik kendisiyle. İyi bir çocuktur. Ama yani bunu düşünmeleri lazımdı diye düşünüyorum açıkçası.
Evet.
Ama bunu diyenler bana şunu da diyebilir. Ya öyle diyorsun Samsun'a da işte dünkü maçlarda hangi saatlerde başladı diyebilir yani.
Evet. Tabii.
Dün maçlar vardı. Hatta bir kısmı olaylıydı ya. O maçlar mesela işte e, Trendyol birinci Lig maçları, Süper Lig maçları hep erken parçalı başladı aslında.
Evet.
Ama bizimki güzel olabilirdi, uygunuz falan diye düşünüyorum.
Evet.
Belki yayın ihalesi yapan, yani yayın yayıncı kuruluş tarafından da düşünülmüş olabilir ama yanlış saat olduğu kesin.
Evet. Ho- Hocam puan durumuna baktığımızda çok önemli bir maç olarak görünüyor.
Hafta içi olması.
altı puanlık maç diyebilir miyiz?
Kesin öyle. Şimdi Konya Konya sıkıntıda. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Konya'nın ben fikstürüne baktım. Şimdi Konya bizimle oynayıp deplasmana geliyor ya Ferhat Hocam. Kayseri ile içeride oynuyor. Çok sıkı takım. İnanmayacaksın ama peşi peşine Galatasaray'a ve Fener'e deplasmana gidiyor.
Evet.
İşi çok zor. Bir bakmışsın aşağıya demir atmış.
Evet.
Şimdi bizim bu süreçteki maçlarımız altı puanlık ama görece daha kolay. Yani Konya ile içeride oynuyoruz. Alanya deplasman oynuyoruz. Karagümrük içeride, Trabzon deplasman gibi. E şimdi böyle düşünürsen, şimdi hikayeyi böyle düşündüğün zaman puan puan olduğunu da düşünürsen, sen vurduğun zaman onun maçları daha zor.
Evet. Tabii.
Yani Konya'yı zor günler bekler diye düşünüyorum hocam.
Evet.
Yani benim görüşüm o.
Evet, hocam hani maçın önemiyle birlikte aslında hani kadroyu da konuşmadan önce yani gerçekten burada hocanın hakkını hep veriyoruz.
Hocam şimdi biz pozitif olarak öndeyiz, tamam mı?
Gisdol hakkında evet.
Pozitif, yani moral, motivasyon pozitif olarak öndeyiz. Bizim ee, bunda hocanın çok büyük etkisi var. Bunu aslında bir kere hoca programı yapmıştık, yine yapabiliriz. Abi adam takımın psikolojik olarak düşmesine müsaade etmedi. Bak çok ciddiyim.
Onu soracaktım hocam. Hüseyin Hoca ile bu hoca arasında ne farklılıklar gördünüz?
Hocam bak Hüseyin Hoca'yı, Hüseyin Hoca iyi bir hoca. Şimdi burada goy goy adamı kötülemiyor adam. Ama bak bu adam yani Bundesliga'da düşmemeye oynayan, hatta geçen bir röportajlarını okudum işte kahraman mahraman diyorlar işte ben düşme. Adam seviyor. Zoru seviyor anladığım kadarıyla. Ee, Yani takımın, ben hiç unutmuyorum, takımda bir, bir galibiyeti varken bile dedi ki şöyle bir cümle kurmuştu. Ben dedi takımın dedi düşmesine müsaade etmiyorum dedi. Yani zihinsel düşmesine müsaade etmiyorum dedi.
Hı hı.
Bu çok önemli. Eğer dedi kabul ed-, kabullenilmiş olursa dedi bir şey dedi, onu düzeltemezsiniz. Ben buna engel oluyorum dedi. Futbolcuların performansına bakınca da gerçekten bunu yaptığını gördüm. Gisdol hakkındaki yaptığımız iki videoda da haklı çıkıyor olmak. Ben seviyorum böyle şeyleri. Şimdi bu saatte bizi burada bu programları haklı çıkıyor olmak, her şeyi haklı çıkmıyoruz.
Evet.
Bunu, ben öyle bir iddiam yok ama Gisdol konusunda gerçekten çok haklı çıktığımızı düşünüyorum açıkçası.
Evet. Hocam peki nasıl bir kadro bekliyorsunuz bu maçta?
Kadroyu aynı bekliyorum. Kadroda büyük bir değişiklik beklemiyorum. Ha, bu ara bir haftalık şeyde işte sakat olan alternatif olabilecek Bennacer'leri falan düzelmiştir.
Hı hı.
Ben kafamda da kadro az işte. Kaleci her zaman Okan.
Hı hı.
Sağ taraf yine Tırpan, sol Soner, Alim, Şatka. Ön taraf kimdi? Tay, Taylan. En, çim, neydi?
En, Ençam.
Ençam. Sol taraftaki arkadaş Emre Kılınç'tı. Ee, önde Marius vardı. Sağda kimdi? Bir an aklım durdu da.
Şinder'i oynatıyordu bir dönem.
Şey şey olur mu canım Holse. Ee, tamam.
Holse'yi evet.
Bu kadar yani takım belli ya.
Evet.
Belli belli bu.
Yani devre arasına kadar kafadaki on biri kurdu hoca o zaman.
Orada ben senden başka soru vardı, o sorularda vardı.
Transferi soracağım işte.
Ya ben onu bekliyorum.
Hocam oraya geliyoruz yani. Evet.
Ee, hocam ben şimdi bir şey söyleyeceğim şimdi.
En çok sıkıştığımız yer hep transfere yer.
Bizim moral motivasyon iyi tamam. Yenersek büyük iş tamam. Ee, ilk üç maçı sıralama açısından önemli demişim. Hocayı da söylemişim. Şimdi burada benim kafamı karıştıran bir şey var. Şimdi kimse kastan bahsetmiyor. Mesela başkan, yönetim, işte teknik sorumlu, çapa falan. Ya ben şimdi başkanı da biraz az çok tanır olduk yani. Tanımadığımız birisi. Ya başkanın takımı iyi gidiyor falan, transfersiz bedava bu işi hallederim derse var ya bak yanlış yapar.
Değil mi?
Kesin yanlış yapar.
Başa döneriz o zaman.
Ha kesin yanlış yapar. Yani sen eğer bu yeter bana dersen yanılırsın. Bak ikinci dönem, ikinci devre diyelim çok sıkı geçecek ligde.
Evet.
Şimdi bu gelişen olaylarla zaten İstanbulspor'un işin zor olduğunu söylemiştik ama diğer üç takım ne olacak? Çok sürprizler var.
Tabii. Hocam biraz önce dediniz Konya nasıl bu hafta Fener Galatasaray gidiyorsa dönünce Samsun Galatasaray Fener maçları var.
Hocam inanma. E tabi. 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 E şimdi e, hocam bak ben şöyle söyleyeyim.
Ve biri dışarıda.
Hmm, zor maçlar. Her hepsi zor. Kolay maç yok hocam. Ben, ben hep bunu söylüyorum zaten.
Evet.
Fener Galatasaray'a da kolay maç yok. Samsun'a hiç yok. Ama e, dikkat etmek lazım. Yani burada ben nasıl diyeyim? Ee, başkanın bu transfer işinde bize lazım birkaç nokta atışlar. Ben hep söylüyorum sana yan bek kesin şu an kenar forvet. Hocam en acil gördüğüm o. Mümkünse bir de santrfor.
O zaman bir üç transfer, dört transfer bekliyorsun.
Hocam üç, dört tanesi mükemmel olur. Yani kenar forvetler.
Defansın kenarları. Ben kaleci falan hiç düşünmüyorum. Hiç alakası yok.
Hı hı.
Ben Tırpan'ın tuhaf işleri oluyor. Yani sebepsiz oynamıyor falan. Ama beni tereddüt ettiriyor. Solda Soner, yani bu sene son birkaç maç çok iyi olmasına rağmen her zaman bir oraya sol bir adam. Yani kenarlar, iki ön arkaların kenarları diyorum. Bir tane de santrfor her zaman atanın önüne. Çünkü Marius'un kötü halini gördük.
Evet.
Onunla maç kazanamayacağımızı da gördük. O yüzden ben e, bir tane tıkçı bir adama ihtiyaç var nokta diyorum.
Evet. Hocam hani bu şimdi transferleri kadroyu konuşuyoruz da bizi artık düşmemekten de ziyade tedirgin eden Süper Lig'in son bu dönemlerinde hakem olayları, dün İstanbulspor maçında sahadan çekilmeler ister istemez bütün kulüpleri olduğu gibi de Samsunspor'u da herkese bir soru işareti bıraktırtıyor.
Ee, herkes etkiliyor. Yani
Neler oluyor hocam genel olarak hani ligde?
hocam neler oluyor? Ben kafamda dün akşam ben böyle bir düşündüm. Yalnızdım da evde. Şimdi bu böyle kötü mafya dizilerindeki planlamalar ya da dizilerde oluyor ya, birbirine tezgah kuruyor. Benim bu işin resmin tamamında ne hakem, ne Trabzonspor, ne İstanbulspor. Buradan başka bir şey düşündüğümü söyleyebilir miyim? Bence birileri büyük ekşiyi istemiyor. Federasyon başkanını. Böyle yani düşün yani Ankaragücü maçından sonra hakem yumruk atma olayından sonra daha ilk oynanan maçta bunun olması çok bana manidar geldi. Şimdi sanırım büyük ekşi istemiyorlar hocam. Benim böyle çok uzaklardan, televizyondan gördüğüm.
Hı hı.
Bunun için de pozisyon şey yapıyor. Dün kelli felli yorumcular yani Türk futbolunun salt sorunu büyük ekşiymiş gibi bir şey. Ben çok sevdiğim, tanıdığım bir adam değil, bildiğim birisi değil ama baktığın zaman fe-, uluslararası şeye birinci sıradan gitti mi milli takım?
Evet.
Gitti baktığın zaman ama Türkiye'deki yereldeki sorunlarımız hiçbir zaman bitmedi. Ama e, ben size bir şey söyleyeyim. Bu işler bana tuhaf geliyor. Hani bir laf var ya, yemin edebilirim ama ispat edemem. Size yemin edebilirim ama ispat edemem. Bu işler ben bütün büyük resmin büyüğünde büyük ekşiyle alakalı. Onu alaşağı etmek üstüne gibi geliyor. Ama bunu hazırlayan etmenler var.
Evet.
Senin o çalışmalarında ben gördüm onları. Sorarsan ben oradan yürüyeyim.
Hocam dediniz yani istemeyen bir kitle var. O zaman bu direkt kulüp başkanları, yönetimleri, yani kulüplerin yapılarıyla, içeriğiyle.
Hocam ben tabii hocam hep başkanlarda çıkmıyor mu olay?
Peki bu kulüplerin evet.
Bak seyircide çıkmıyor. Dikkatini çek. Bak başkanlarda çıkıyor. Yapılan işlerin hepsini başkanlar yapıyor.
O zaman bizim kulüplerimizin yapısında mı büyük problemler var?
Hocam, hocam şimdi bak kulüp sahibi olma hikayesi var Türkiye'de. Şimdi Premier Lig'de ben kulüp başkanını geçen gün kim dedi? Ben de şu takımda şu kadar oynadım. Kulübün başkanı kim tanımıyorum dedi adam. Tanımıyorum dedi. Bizde öyle değil. Kulüp başkanları en popüler adamlar. Kulüp yöneticileri. Şimdi Ali Koç'u tanımayan var mı? Zaten ailesinden tanır da Erden Timur'u şimdi tanımıyordu. Herkes tanıyor. Çebi'yi ben hiç Fener Beşiktaş başkanı olmasa ben Nur Çebi'yi tanımam yani, açık söyleyeyim yani.
Evet. Ama şu an Hasan Arat olimpiyat, evet.
Hasan Arat mesela Olimpiyat Komitesi Başkanı. Tanıyan tanır, tanımayan tanımaz hocam. Ben yıllardır biliyorum, takip ettiğim bir adam, ayrı konu. Ama tanımaz. Şimdi Trabzon'un başkanının adını bir çırpıda söyleyebilir misin?
Ertuğrul Doğan'dı herhalde.
Evet.
E, bilmiyorduk. Adını bilmiyordum ben.
Bilmiyorduk.
Sen biliyor muydun? Bilmiyordum. Bak hocam bak buradaki hikayeyi anlatıyorum size. Bizde bu kulüp sahipliği profilleri sıkıntılı. Şimdi ben bakıyorum. Kulüp sahipleri bir de dernekler tüzüğüne bağlı olan kulüp yapıları. Zaten aslında kulüplerimizin dernekler tüzüğünden de çıkması lazım. Bu başka bir tartışma konusu. Daha entelektüel bir tartışma olabilir bu. Bizim başkanlar mafyatik biraz hocam. Şimdi biraz etrafında iki üç kişiden gezen, ona buna vuran, çıkın, girin, yapın. Böyle bilemedim yani. Yani görüntü öyle. Ya öyleler mi onu bilmiyorum da. Hani görüntüye baktığım zaman böyle efe tipler yani. Külahlı mülahlı tipler. Yani bunların sosyal ve ticari ilişkilerini görmek lazım. Şimdi bu tip ilişkisi olan insanların sportif sıkıntıları daha az olur. Ekonomik sıkıntıları olur, sosyal sıkıntıları olur. Birisi der ki şunu yap, yapar. Yani şimdi bu ülkede değil mi? Ya geçen hafta City maçında adam golü kesti.
Evet.
Ne oldu yani? City başkanı içeri mi girdi? Takımı sahadan mı çektiler? Bildiğin gole engel oldu adam.
Evet.
Yanlış kararla küme düşen şampiyon olan takımlar var bu şeyde. Yani yani Escobar'ı öldürdüler şeyde. Escobar mıydı onu? Tabii Kolombiyalı kendi kalesine gol at.
Hı hı hı.
Böyle mi olacak yani? Kendi kalesine gol at diye adam öldürülecek mi yani? Ya da hakem işte. Hocam bak bu işte sıkıntı var. Bizim bu kulüp sahipliği noktasında Türk futbolunun bizim başkan mesela Samsun'un başkanı. Hocam bak yaparsam ben yaparım. Para benim ayağı var. Bak bu, bunun denetlenebilir ve kontrol edilebilir olması lazım. Çıkın dışarı dediğinde çıkamaması lazım hocam.
Evet.
Beni anladın mı?
Tabii.
Şimdi geçen hafta ben bir şey söyledim. Bazıları özelden yorum atarak öyle değil falan dediler. Ben ne dedim? Yani bu işin e, kolluk güçleriyle hallolması lazım stat'taki güvenliğin. Yani özel güvenlikten bu iş olmaz dedim. Bak yine Ertuğrul Doğan Trabzon Başkanı cezalıydı, stat'taydı. Hadi bana sen açıkla. Ya düzeltmeye girdi falan ayrı ama stat'taydı. Yani cezası var bildiğim kadarıyla. Ben dün yorumları bayağı bir dinledim ya. Bakıyorum yani. Bu arkadaş için geçerli değil, o başkanımız için. Herkes için söylüyorum. Ben bunu onu bilmeden söyledim. Bu üstüne geldi yani. E şimdi hocam sahaya giriyor çıkıp ben bunları pek algılayamıyorum hocam. Yani kulüp sahipliğinin ya da başkanlığının bir sınırlamalar içerisine gelmesi lazım olduğunu düşünüyorum. Ee, kurallara uyulması gerektiğini, bizim biraz kuralsızlığın bizi zorladığını düşünüyorum. Ee, bizim kulüp sahipliğine hazır olmadığımızı düşünüyorum. Bilmiyorum bana katılıyor musunuz?
Evet.
Ee, ama böyle.
Hocam hani bu durumlar bizim şimdi geçmiş senelerde Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın Avrupa'ya yönelik katkıları ama bu sefer böyle olaylar yaşadığımızda Avrupa'nın, dünyanın gözünde de bir prestij kaybı yaşıyoruz.
Şimdi dünyada etkisi ne olur?
Buradaki etkilerini nasıl göreceğiz?
Ben bunun notlarını aldım.
Transferden tutun birçok şeyde.
Futbolcu satışında senin satacağın adamın parası beş milyon düştü. yirmiye satacağın adam on beşe iner. Niye? Senin ligin gerçekliği azalıyor kardeşim. Lan bir hafta hakem dövüyorlar. Bir hafta sağdan geliyor başkan takım çekiyor. Futbolcu diz çökmüş yalvarıyor falan. Sevmedim o pozisyonu. Herkes goy goy yaptı.
Deli iyi yap. Ne iyi yaptı kardeşim ya? Adam top oynuyor ya. Eli ayağı sağlam. O oynaması lazım yani. Anlatabildim mi? Ben anlayamadım, çözemedim. Futbolcu satışlarında sıkıntı olur. Takım değerlendirmelerinde sıkıntı olur. U E F A'nın bize bakış açısında sıkıntı olur. Uluslararası hakem bakışı değişir. Yani bunların hepsinin ben buraya notlarımda çok kötü olduğunu, çok ciddi manada bize negatif dönüşlerin olacağına inanıyorum hocam. Ya düşünsene, adam spor programı yapıyor İtalya'da. Türk Ligi'nde bu hafta da olay oldu. Geçen hafta hakemle öldükten sonra bu hafta da canı sıkılan başkan takımı sahadan çekti. Penaltısı verilmedi diye. Yapar mı bunu adam? Yapar. Haksız mı? Değil. E yani bu duruş. Ya hocam bak, ilkesizlik duruşu. Bizim ilkeler dahilinde yaşamamız lazım. Hayat, devlet ne demektir? Kuralları koyan manadadır. Devletin tek manası da budur. Ben şu anda çok kural koyamadığımızı ve birinci anlattığım hikaye, bu federasyon başkanının gitmesiyle olan hikayede e, sırf o gitsin diye her tarafın züccaciye dükkanına giren fil misali e, ortalığı darduman ettiğini düşünüyorum.
Hocam burada hep kendimize böyle yükleniyor gibi de olmak istemiyorum da dünyada böyle örnekler var mı karşımıza çıkan?
Mesela sen, ben sana sorayım, sen de takip ediyorsun. Ben öyle sahadan çekilme nerede? Bir gün Kuveyt çekiliyordu bir yerde, bir, bir şeyhi mıhı girdi. Yine aynı hikaye yani, bizim tarzımız olan bir ülke. Bunun haricinde ben İngiltere'de duymadım, Almanya'da duymadım. Varsa sen söyle.
Hocam ar
Ya Almanya'da Hoffenheim file yırtıktı. Yan taraftan gol yedi, maça devam etti ya.
hocam tabii tabii.
Bak bir daha söylüyorum. Hatırlıyor musun?
Evet.
Bu var ondan sonra geldi. Yandan girdi top. Filenin dışından girdi içeriye, hakem gol verdi. Adam maça devam etti ya hocam. Devam. Ya ne diyeyim hocam ben daha devam etti yani adam.
Hocam böyle olaylar bir Arjantin'de de tribünden dolayı kavga dövüş biliyorlar, ateşliler.
Hocam bak hocam yine bizim gibi alt grup bak bak dikkat et.
Böylesini gör. Evet, evet, evet.
Yani bak verdiğin örnekler verdiğin yine yine aşağı, biz oraları geçip yukarıda olmamız lazım.
Yine Arjantin, evet.
Adam sana iki bin otuz ikiyi vermiş. Ne diyor lan bu, ne yaparlar, hakem döverler mi acaba diye düşünür mü düşünmez mi adam?
Bir, bir soru sorayım hocam orada.
Sor hocam, on tane sor.
Premier Lig bu işin zirvesi ve olaysa zamanında en baba olayların yaşandı.
Evet.
Atıyorum West Ham Arsenal maçında bir West Ham'lının sahaya girdiğini teşebbüste ne olur?
Hocam, hocam eski, çok eskidendi. Bitti hocam onlar.
Yok şu an yapsa başına ne işler gelir?
Ne olduğunu söyleyeyim, magazin olsun. Sahaya girmeyi düşünen adam Eric Cantona'ya sövdü. Cantona uçar tekmeyle herifi indirdi tribünde, biliyor musun onu? <laughs> Ha baksınlar yazsınlar bak dediğimi seyredenler acayip bir adamdı Cantona, idol diye.
Evet. Hocam orada yaptırımlar falan olur mu?
Ama sorduğun sorunun cevabını söylüyorum buradan kameranın gözünün içine bakarak. Aldığım notu ben bunu özellikle yazdım. Hiçbir pozisyon, hiçbir sebep sahadan çekilmeye neden olamaz, olmamalı. Yani bunun gerekçesinin ne olduğunun ama fakat lakinsiz bak hep söylüyorum. Hiçbir pozisyon sahadan çekilmeye sebep olamaz hocam. Böyle bir şey olamaz. Ne olur? Pedersen miydi? Neydi onun adı? Danimarkalı sahada bir kalp krizi geçirdi. Bu olur.
Evet.
Ne oldu geçen hafta Luton Town maçında e, seyircinin birisi kalp krizi geçirdi. Bu, bu tip şeyler olur. Ama gerçekten insan hayatıyla ilgili bir şey yok. Bunun haricinde hakem yanlış bayrak kaldırdı. Penaltıyı vermedi. İlk defa mı verilmedi penaltı? Samsunspor Adana Demirspor maçı. Lan iki tane bomba gibi elden. Hatırlıyor musun ya?
Evet, evet.
Vermedi adam. Ne yapalım, sağdan çıkacağız. Çıkacak mıydık yani? Sağdan mı çıkacaktık biz? Soruyor. Yani olur mu böyle bir şey? Olabilir mi böyle bir şey yani?
Hocam yani Süper Lig'e çıkarken ki
Bu hocam saçmalık. Bunda mantık boşlukları var.
hocam Süper Lig'e oynarken ki Ümraniye maçı yine oradaki.
Evet. Adana Demir Eskişehir miydi? Neydi? Balıkesir maçı. İki tane geri pasını offside verdiler adamlar. Ne yapacağız? Sağdan mı çıkacaktık yani? Hocam bak bu olmaz yani. Burada bir daha söylüyorum. Hiçbir pozisyon yani bu sağlıkla ilgili deprem bu değil yani maçla ilgili diyeyim. İlgili maçla ilgili hiçbir pozisyon sahadan çekilmek için bir gerekçe olamaz hocam.
Evet.
Bu başkan keyfiyetinde de olamaz. Bugün kafam bozuldu, çıkın sahadan. Olur mu ya böyle şey? Ben, ben e, hocam bile isteye yapıldığını düşünüyorum ben.
Hocam.
Anladım dediğimi.
Evet.
Sorulan da vardır. Ben bunun bile isteye yapıldığını, bir şey olursa takımı çekeceğim diye herkesin pusula beklediğini düşünmeye başladım.
Aziz hocam başka noktalara götürüyor mu? Başka şeyler de bekliyor musunuz hani böyle?
Hocam ben federasyonu istemedikleri için bu geçen hafta bir açıklama yapan iki üç kulüpten biri de İstanbulspor'du. Ya şimdi bir şey soracağım ben sana. Burada kaç haftadır program yapıyoruz. Birinci takımın kimdi senin küme düşme adayın? Zaten İstanbulspor'du.
Ne, Samsun, İstanbulspor, evet.
Yani yani şimdi düşün şimdi bunu.
Samsun'da birinci.
Yani şimdi yani burada sanki ya hocam böyle olmaz ya. Bu kadar artık bunun eğer bir hakkın yenilmişse bunun çözüm şekli de bu olduğunu düşünmüyorum yani. Başka uzatmayayım yani.
Hı hı. Hocam bu e, maçla alakalı nasıl bir ceza bekliyorsun?
Hocam benim dünkü internette de baktım, programlara da baktım. Hükmen eksi üç puan silme, bir daha yapılırsa da küme düşürme diye geçiyor. Bu kadar. Başka?
Hocam pozisyon çok konuşuldu. Zaten maçın e, çekilme pozisyonu.
Hocam, ha.
Yani penaltı mı değil mi?
Onun da notunu aldım, notlarını.
Öncesinde o diyor ayağını basıyor, o suratına vuruyor.
Hocam pozisyon penaltı hocam. Ayağa baktım ben. Ayakta hiçbir şey yoktu ama eliyle yüzüne doğru vurmuş. Acaba oyuncunun tiyatrosu yüksek miydi? Tiyatral yeteneği bilemiyorum ama Mendy'nin bir kontrolsüz elinden gelişi var. Hatta T R T'de baktım, birkaç yerde baktım. Ee, Bünyamin Gezer'e baktım. İşte nedir o yorumcular. Ve ben de öyle düşündüm açıkçası. Penaltı olduğunu. Ama ilk defa yanlış karar verilmiyor yani. Bu işte bir tuhaflık olduğunu da hep belirtiyorum hocam.
Hı hı. Hocam bu şimdi maçları izliyoruz, erteleniyor, işte takımlar çekiliyor falan filan. Şimdi yarın bir gün bu yayın ihalesi olacak.
Ha ha.
Buraları olumsuz etkilemeyecek mi bu?
Hocam onun da gerçekten hocam bu lige kimse para verir mi?
Vatandaşa da yansıyacak bu.
Ben sana sorayım soruyu.
Yani
Senin şirketin olsa bu lige yani beş yüz milyonlara dolar üstünden altı yüze gitmiş bir lig şu an yüz milyonlarda Türk lirası üstünden kaldı, dolarda kaldı ama Türk lirasına çevireceğiz dediler.
hı hı.
Bu lige para vermez hocam kimse. Bir haftada e, Baktık, ara verdik. Değişen hiçbir şey olmamış hocam. Biz akıllanmamışız. Ee, şov yapıyor herkes. Takımım var, şovumu yaparım diyor adam. Yapıyor da. Yani başkanlar için, yöneticiler için söylüyorum. Bilerek yapıldığını düşünüyorum. Bunların bahane olduğunu düşünüyorum. Başkanı büyük ihtimalle artık başkan bu kadar sıkıntıysa gitsin zaten kardeşim yani. Yani e, şimdi önümüzde düşünsene Fener Galatasaray iki tane maç var ya.
Evet.
İki tane maç var. Şimdi ben takımları da anlamıyorum. Bana şimdi buradan kızacak, kızan da kızsın yani. Kardeşim siz federasyondan protokol yapmışsınız. Size demiş ki fazla para kazandırayım mı? Tamam demiş. Arabistan'da oynatacağım. Tamam mı? Protokolü imzalamışsın. Sonra senenin yüzüncü yıl olduğu aklına gelmiş amcaların baskıyla beraber Fener Galatasaray tutmuş. Demiş ki yüzüncü yılda nerede, neredeydi oğlum aklımız? Adam size sormuş para kazanayım mı diye. Adamı oradan eleştiriyorlar. Adam size sormuş kardeşim. Sormamış mı?
Doğru.
Sormuş. E sen de evet demişsin. Objektif olarak sana rica ediyorum.
Evet.
Ne düşünüyorsun merak ediyorum. Ya bu Samsun'da oynanırdı, yakışırdı, goy goyunu geç tamam.
E tabii.
Ama bu adam size sormuş.
Tabii.
Para için evet demişsin. Şimdi federasyon milletin önüne atıyorsun. Hocam bak bu olayların tamamında bu, bu plan büyük yani. Büyük bir plan yapılmış. Aynı filmlerdeki gibi büyük ekşi operasyon bence hocam. Kesin ya, ben sana söyleyeyim ya. Hiç ben bunu ispat edemem. Hani yemin edebilirim, ispat edemem var ya. Kesin diyorum hocam. Devam edelim.
İzleyicilerimiz neler yazacak acaba şimdi büyük ekşi falan.
Hocam ben az bekliyorum, her şeyi yazsın.
Seven var, sevmeyen, eleştiren var. E, artık neler söyleyecekler
Ya hocam tabii olacak. Herkes bizim dediğimize katılacak diye bir şey yok.
bilmiyorum hocam. Hani zaten T F F Başkanı'nı da e, konuştuk.
Hocam bak burada eğer bu büyük resimde hikayedeyse, büyükler için söylüyorum, Fener Galatasaray falan, bu işleri şampiyonluk için falan yapıyorlarsa tamam mı? Bak bu iş geri teper. Bizim futbol büyüyeceğine küçülür. Ya ben burada Ahmet Hasan'a vurdudan çok bu işin biraz felsefesini yapıyorum farkındaysan. Senin hoşuna giden de buydu. Bana bu yüzden de seni konuşturayım dedin. Hatırlıyor musun?
Evet.
Şimdi ben günübirlik kazançlar sağlayabilir Türk futbolunda birileri bundan. Ama uzun vadede herkes kaybeder hocam. Bizim Pendik maçında üç tane penaltı pozisyonumuz vardı. Verdiler mi? Sağdan mı çekildi Samsunspor?
Evet.
Bak hocam ben burada bu operasyondan vazgeçsinler hocam. Gidecekse adam adam gibi gitsin o da. Bilmem ben. Ama böyle Türk futbolunu kaybettirerek gitme. Hocam bundan kimse karlı çıkmaz. Ben sana söyleyeyim. Büyük ekşi gelir gider. Bu dizayn çalışmaları adam gibi yapsınlar bu işi. Siyasette bir şey yapacaksa bak böyle giderse bu lig gerçekten daha bir kötü sonuçlar olur.
Evet.
Ya yarın senin söylemiştin bana bunu. Bu bir kişi başkan olan bir kişilerden sonra üç tane rahatsız adam sahaya girse fanatik. Sıkıntılar olsa. Ne olur?
Hocam mesela dünkü maçın öncesinin diğer hakem olayıyla bağlantılı, yani güç aldığını oradan düşünüyor musun?
Hocam daha bir hafta üst, daha üstünden hiçbir şey geçmeden ilk maçta bu olur mu ya?
Ki öncesinde hakemler alkışlanıyordu yani.
Hocam Şimdi ben şöyle buraya not almışım. Hocam futbol ve hakemlik bir hata oyunu. Tamam mı? Bak bunu kabul edeceğiz. Benim gol atmam için senin hata yapman lazım. Anladın? Ben topu otuzdan da vursam kalecinin yemesi lazım. O da bir hata. Yani hatasız olma şansı yok. Şimdi buradan yola çıkarsak gol yemek, atmak hep bir hata sonrası oluyor. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bu olayı böyle düşündüğün zaman yani burada hata, ben burada bir tek hakemlere nerede kızıyorum biliyor musun? Hakem hata yapar kabul ediyorum ama şu andaki hakemlerin hatadan dönme şansı var ya Ferhat hocam ya. Var diye bir şey var ya. La git kardeşim kör müsün? Adama bak, ayağına bak, döndün eline bak. Penaltı kardeşim bitti ya. Bu kadar. Almanya'da bir maçta adam gol attı. Gol önceki pozisyona döndü. Önceki pozisyonda aynı böyle penaltıyı es geçmiş. Golü iptal etti. Var ilk çıktığında hatırlıyor musun? Döndü. Golü iptal etti. Golü yiyen takımın lehine penaltıyı verdi. Var bunun için var kardeşim. Bu A takımı, B takımı, C takımı değil. Sen bunu üç defa yap. Hiç kimse yalandan yere yatmaz. Anladın mı dediğimi? Sen bunu yeter ki yap. Sen yapamıyorsun. Ben hakemlere nerede kızıyorum? Kardeşim hakemlere bak Samsun maçlarında da oldu. Ya ben görmemesine kızıyorum. Vardaki adam şunu dedi. Ne dediyse dedi ya ben hakemim ya. Aç kardeşim görüntüyü. Bu penaltı kardeşim bu diyeceksin geçeceksin ya. Değil kardeşim bu diyeceksin geçeceksin. Ya da oyun içinde gördüm. Şiddeti bu şekilde değildi. Fotoğrafta yanlıştı diyeceksin. Yok abi. Vardaki amca bunu yönetiyor. Vardaki hakemlerin çoğu e, orta hakemlik yani maçın hakemliğini yapamayan adamlar gitti oraya. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oradaki hakemlerin değişmesi lazım. Sahayla ilgisi olmayan adamlar olması lazım. İsterse engelli olabilir, yürüme engelli falan. Önemli olan gözünün görmesi hocam. Ekranı görüyor olması, bunu bilgisayardan birinin ona göstermesi. Bu kadar. Bu kadar. Ve ben burada bilgi teknoloji uzmanlarının olması gerektiğini var diyorlar da ya hocam bu hakemler bu ekmeği başkalarına yedirmiyor. Buraya başkalarının girmesi lazım hocam bence. Bakın bunu da bu da bu da bir kapak olsun yani. Hocam hakemlere kızdığım şeyi bu yani. Yani iyi niyetleri onlara bitmiş herkesin. Onların da iyi niyetli bakışları bitmiş. Ya hakemlik hocam yanlış karar verdin. Verdin. Döndün, VAR'a gittin, düzelttin hocam. Yok mu? Eskiden de hocam hakemin verdiği karar değişmez derdik. Hatırlıyor musun çocuklar oynarken?
Tabii tabii.
Hocam bitti bitti. Hakemin verdiği karar değişir.
Hocam özür dileyenler oluyordu. Rıza Çalımbay'ın gidip hakemliği bırakıyorum hocam affet, hani öyle bir görüntü vardı.
Ya dün P T T Lig maçı seyrediyorum.
Hangi hakemde hatırlamıyorum.
Kocaeli maçımla. Yan hakem bayrağı kaldırdı. Orta hakem bırak dedi, devam dedi ya. Devam dedi. Kural öyle değil mi hocam? Pozisyonu oynat sonra kaldır diye. Ki pozisyon offside değildi.
Tabii evet.
Yani orta hakem helal olsun oynattı. Kocaeli maçıydı galiba. Bodrum maçıydı. Hocam hakemler hatalı. Ben sadece şundan bağlamak istiyorum. Sorun var mı bilmiyorum. Var mı başka sorun?
Daha başka sorum yok hocam.
Hocam ben şunu söylüyorum. Bu, bu işte başka işler var gibi geliyor bana. Bu işlerden acil dönülmesi lazım. Kaybeden Türk futbolu olur.
Seyirci olur, taraftar olur. Bunu seyreden genç insanlar var. Bundan çok olumsuz etkilenebilecek insanlar var. Bizim futbolumuz bundan bize iyi şekilde dönmez. Yani federasyon başkanı istemiyorsanız kardeşim başka yollarla, seçimle, şunla bununla bu işi halledin. Yan yollarla falan buna gerek yok. Bak bu dediğimi bir yere yaz. Ben bu işleri nereye bağladım anladın mı? Yemini, hani yemin edebilirim ispat edemem hikayesi var ya. Bak bu işler sadece federasyon başkanı bitsin. Bu başkanların yaptığı işler biter, ben sana söyleyeyim. Hakem rezil de olsa biter. Bak bunu da söyleyeyim.
Evet.
Herkese selamlar sunuyorum. Sağlıcakla kalın. Beğenin, abone olun. Seviyoruz sizi.
Yorum da yazın. Evet.
Yorum yazın.